İyi günler kankalar. Bugün otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört Çarşamba, saat şu anda on dört otuz. Şu an doların satış fiyatı otuz üç T L on dört kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz beş T L doksan beş kuruş. Gram altının satış fiyatı ise iki bin beş yüz yetmiş sekiz T L yirmi dokuz kuruş. Sterlinin satış fiyatı kırk iki T L altmış bir kuruş. Gümüşün satış fiyatı otuz T L elli kuruş. Platinin satış fiyatı bin otuz beş T L doksan üç kuruş. Çeyrek altın dört bin üç yüz yetmiş iki T L on beş kuruş. Yarım altın sekiz bin yedi yüz kırk dört T L otuz bir kuruş. Tam altının fiyatı on yedi bin dört yüz seksen sekiz T L altmış bir kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı on yedi bin sekiz yüz on üç T L otuz sekiz kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı N A N, BIST yüzün fiyatı on bin altı yüz on üç virgül on altı. BIST Sinai, on dört bin dört yüz otuz dört virgül sıfır dört. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı iki milyon yüz doksan bin yüz altmış T L, Ethereum'un fiyatı yüz dokuz bin sekiz yüz elli dört T L, Avax'ın fiyatı sekiz yüz altmış sekiz T L altmış sekiz kuruş, Tether'ın fiyatı otuz üç T L on yedi kuruş, U S D Coin'in fiyatı otuz üç T L yirmi kuruş, Ripple'ın fiyatı yirmi bir T L altmış altı kuruş, Cardano'nun fiyatı on üç T L yirmi yedi kuruş, X Gold Coin'in fiyatı seksen bin iki yüz altmış iki T L. Maker'ın fiyatı doksan dört bin dokuz yüz seksen sekiz T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. yirmi sekiz virgül seksen üç artışla Galtri yetmiş üç T L elli yedi kuruş, altı virgül altmış yedi artışla Tratri otuz üç T L otuz kuruş, altı virgül altmış beş artışla Umatri seksen altı T L dört kuruş, üç virgül altmış yedi artışla Erkdray yirmi bir T L altmış üç kuruş, üç virgül otuz dokuz artışla Zımtri üç T L elli bir kuruş, üç virgül sıfır dokuz artışla Kompdray bin yedi yüz elli beş virgül yirmi T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Erzurum yirmi üç virgül seksen iki, Kütahya yirmi altı virgül elli sekiz, Bayburt yirmi iki virgül yetmiş iki, Van yirmi yedi virgül sıfır iki, Kahramanmaraş yirmi altı virgül yetmiş dört, Çanakkale yirmi dokuz virgül dört, Gaziantep otuz dört virgül doksan altı, Burdur yirmi dokuz virgül otuz dokuz, Ağrı yirmi üç virgül altmış üç, Ankara yirmi altı virgül yetmiş sekiz, Hatay yirmi altı virgül altı, Çorum yirmi dört virgül seksen iki, Rize on iki virgül on dokuz, Bartın yirmi beş virgül sıfır beş, Yalova otuz virgül elli iki, Sivas yirmi iki virgül otuz beş, Kırşehir yirmi beş virgül elli sekiz, Tokat yirmi bir virgül elli bir, Uşak otuz bir virgül on beş, Tunceli otuz iki virgül doksan altı, Gümüşhane on sekiz virgül on beş, Erzincan Perşembe açık yirmi altı virgül elli dokuz, Cuma açık yirmi sekiz virgül seksen bir, Cumartesi açık otuz virgül elli üç, Çankırı Perşembe açık yirmi iki virgül on yedi, Cuma açık yirmi dört virgül seksen altı, Cumartesi açık yirmi yedi virgül kırk üç, Eskişehir Perşembe açık yirmi yedi virgül sıfır beş, Cuma açık yirmi dokuz virgül elli beş, Cumartesi açık otuz bir virgül dokuz, Konya Perşembe açık yirmi dört virgül doksan beş, Cuma açık yirmi altı virgül seksen altı, Cumartesi açık yirmi dokuz virgül dokuz, Manisa Perşembe açık otuz bir virgül on altı, Cuma açık otuz üç virgül sıfır, Cumartesi açık otuz üç virgül elli dokuz, Sivas Perşembe açık yirmi iki virgül seksen iki, Cuma açık yirmi dört virgül kırk sekiz, Cumartesi açık yirmi yedi virgül sıfır bir, Bolu Perşembe açık yirmi altı virgül yirmi iki, Cuma açık yirmi dokuz virgül on sekiz, Cumartesi açık yirmi dokuz virgül seksen beş, Tokat Perşembe parçalı az bulutlu yirmi virgül yirmi altı, Cuma açık yirmi iki virgül elli üç, Cumartesi açık yirmi beş virgül otuz altı, Uşak Perşembe açık yirmi dokuz virgül otuz yedi, Cuma açık otuz bir virgül sıfır dört, Cumartesi açık otuz bir virgül altmış sekiz, Kütahya Perşembe açık yirmi altı virgül altmış dört, Cuma açık yirmi dokuz virgül elli sekiz, Cumartesi açık otuz bir virgül seksen dört, Diyarbakır Perşembe açık otuz altı virgül yetmiş beş, Cuma açık otuz sekiz virgül on beş, Cumartesi açık otuz sekiz virgül sekiz, Kahramanmaraş Perşembe açık yirmi dört virgül elli üç, Cuma açık yirmi altı virgül on beş, Cumartesi açık yirmi altı virgül yetmiş bir, Samsun Perşembe hafif yağmur yirmi beş virgül seksen iki, Cuma açık yirmi yedi virgül on sekiz, Cumartesi açık yirmi sekiz virgül yetmiş beş, Rize Perşembe hafif yağmur on dört virgül yetmiş sekiz, Cuma hafif yağmur on yedi virgül otuz beş, Cumartesi hafif yağmur on dokuz virgül doksan dokuz, Antalya Perşembe açık otuz iki virgül otuz üç, Cuma açık otuz virgül seksen bir, Cumartesi açık yirmi dokuz virgül yetmiş altı, Muş Perşembe açık yirmi dokuz virgül kırk sekiz, Cuma açık otuz virgül yirmi iki, Cumartesi açık otuz bir virgül otuz üç, Kırşehir Perşembe açık yirmi dört virgül kırk iki, Cuma açık yirmi altı virgül yetmiş iki, Cumartesi açık otuz virgül sıfır yedi, Edirne Perşembe açık otuz iki virgül otuz beş, Cuma açık otuz dört virgül elli beş. Cumartesi açık otuz dört virgül beş. Kırklareli Perşembe açık otuz virgül otuz dört. Cuma açık otuz üç virgül kırk bir. Cumartesi açık otuz üç virgül seksen sekiz. Malatya Perşembe açık yirmi altı virgül altmış üç. Cuma açık yirmi sekiz virgül otuz yedi. Cumartesi açık yirmi dokuz virgül altmış üç. Batman Perşembe açık otuz yedi virgül bir. Cuma açık otuz sekiz virgül sıfır yedi. Cumartesi açık otuz sekiz virgül kırk yedi. Dünya saatlerine baktığımızda, Afrika, Maputo otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört on üç kırk iki. Amerika, Grenada otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört yedi kırk iki. Europe, Jersey otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört on iki kırk iki. Europe, Gibraltar otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört on üç kırk iki. Europe, Prag otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört on üç kırk iki. Afrika, Bujumbura otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört on üç kırk iki. Asya, Riyad otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört on dört kırk iki. Asya, Aktop otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört on altı kırk iki. Asya, Jayapura otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört yirmi kırk iki. Asya, Bangkok otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört on sekiz kırk iki. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin kırk dört nokta dokuz yedi, motorin kırk üç nokta dört yedi, gaz otuz altı nokta beş bir. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük burç yorumları ailenizin hoşnut olacağı işleri yapmaktan zevk alacağınız bir gün. Onlarla ortak çalışmalar içinde olmanız sizi de mutlu edecek. Fakat çevrenizi de ihmal etmemelisiniz. Küçük detayların canınızı sıkmasına izin vermeyin. Akrep günlük burç yorumu güçlü ve mücadeleci yönlerinizi öne çıkarabileceğiniz bir gün geri planda kalmak istemeyebilirsiniz. Özellikle iş ve para konularında bu yönünüz çok işe yarayabilir. Balık burcu günlük burç yorumları bulunduğunuz ortamlarda her şeyi sorgulama ihtiyacı içinde olmanız birçok kişiye garip gelebilir. Fakat siz, bildiğiniz konularda taviz vermekten yana değilsiniz. Çevrenizin kalabalık olması sizi her anlamda mutlu ediyor. Kova burcu günlük burç yorumları enerjik yapınızın belli bir düzene ihtiyacı var. Ayın konumu size istediğiniz disiplini sağlayacak. İç dünyanızı yeniden tanzim etmek zorundasınız. Çevrenizde size destek verecek gerçek dostlarınızla bir arada olacaksınız. Kova günlük burç yorumu aşk ve sevdiklerinizin ön planda olduğu bir gün. Kendinizi ve yaratıcılığınızı güçlü bir şekilde ifade edebilir. Kelimelere dökebilirsiniz. Ego çatışmalarını göz ardı etmeyin zira tartışmaları hızla alevlendirebilir. Oğlak Burcu günlük burç yorumları ani fikirlerin size kazandıracağı prestiji iyi düşünmeli ve hızlı kararlar almalısınız. Bugün, düşündüğünüz her konuda gerekli atılımları yapabilirsiniz. Maddesel konular bağlı gelişecek özel durumlar söz konusu olabilir. Oğlak günlük burç yorumu gündelik yaşamınızda hızlı ve pratik yaklaşımlarınızla pek çok işi Kolaylıkla halledebileceğiniz bir gün olabilir. İletişim becerilerinizden, parlak zekanızdan ve çevik oluşunuzdan yararlanabilirsiniz. Terazi günlük burç yorumu hareketli bir günde enerjiniz yüksek olabilir. Evde de olsanız spor yapabilir. Enerjinizi tüketebileceğiniz işlerle ilgilenebilirsiniz. Maceracı tarafınızı ortaya çıkarabilirsiniz. Yay burcu günlük burç yorumları çalışma alanınızda belli bir konumu korumak istiyorsunuz. Özgürlüğünüzü savunmanıza rağmen, çalışmalarınızda güçlü bir disiplin anlayışınız var. Yaşamınızı kontrollü yaşamaktan yanasınız. Bugün enerjinizi dengelemelisiniz. Yay günlük burç yorumu ikili ve birebir ilişkiler. Diyalog ve temaslar açısından hareketli bir gün olabilir. Evlilik, ortaklık konuları gündeminize gelirken, karşılıklı uyum ve dengeleri gözetmek için daha fazla gayret ve çaba içinde olabilirsiniz. Yengeç günlük burç yorumu hayatın akışında kontrolünüz dışındaki gelişmeler sizi ruhsal ve manevi konuların içine daha fazla çekebilir. Etrafınızdaki gelişmelerden ve olup bitenlerden çok şey öğrenebilir. Farkındalığınızı yükseltebilirsiniz. İkizler günlük burç yorumu ay bugün de burcunuzda ilerlemeyi sürdürürken özellikle ilişkiler açısından kendinizi biraz daha rahat ve iyi hissedebilirsiniz. Hayatınızın kontrolünü daha fazla elinizde hissederken, ilişkilerinizde söz sahibi bir tutum içinde olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.